Sessiz duanın gücü. Şehir henüz uyanmamıştı. Sokaklarda sabahın serinliği dolaşıyor, lambaların solgun ışıkları geceden kalan son izleri aydınlatıyordu. Herkes için sıradan bir gündü belki ama Zeynep için değil. Çünkü onun kalbi yine cevabını bulamadığı sorularla doluydu. Zeynep uzun zamandır aynı duygularla yaşıyordu. Ne kadar sabrederse sabretsin, yollar açılmıyor gibiydi. İnsanların zamanla geçer dediği acılar, onun içinde daha da derinleşiyordu. Bazen aynaya baktığında kendini tanıyamıyor, ben ne zaman bu kadar yoruldum, diye soruyordu. Her gece yatağına uzandığında, ellerini açıp sessizce dua ediyordu. Kimse duymuyordu onu. Gözlerinden süzülen yaşlar yastığına düşüyor, kelimeler boğazında düğümleniyordu. Allah'ım, diyordu, ben çok yoruldum. Eğer bu yol hayırlıysa beni burada tut, değilse beni buradan kurtar. Ama günler geçiyor, beklediği değişim gelmiyordu. Dualarının cevapsız kaldığını sanmaya başlamıştı. Bir sabah, her zamankinden farklı olarak, erkenden evden çıktı. Nereye gittiğini bilmiyordu. Sadece yürümek istiyordu. Ayakları ona eski bir caminin önüne getirdi. Kapısı aralıktı. İçeri girdiğinde içeride derin bir sessizlik vardı. Sanki dünya dışarıda kalmıştı. Bir köşeye oturdu. Gözleri doldu. Bu kez kelimelere bile ihtiyaç duymadı. Kalbi konuşuyordu. Tam o sırada yaşlı bir adam yanına yaklaştı. Sesi yumuşaktı. Evladım, dedi, bazen Allah dualarımıza cevap vermez sanırız. Oysa cevap, bizim acele ettiğimiz için göremediğimiz bir zamandadır. Zeynep başını kaldırdı. Ben çok dua ettim ama, dedi, hiçbir şey değişmedi. Yaşlı adam gülümsedi. Değişmeyen şeyler değil, dedi, seni güçlü yapan şeyler vardır. Allah bazı kullarını hemen mutlu eder, bazılarını ise önce sabırla büyütür. O gün Zeynep camiden çıktığında aynı hayat onu bekliyordu. Aynı sorunlar, aynı insanlar. Ama kendisi değişmişti. Artık biliyordu ki her gecenin bir sabahı, her sessiz duanın bir karşılığı vardı. Aylar sonra, bir gün hiç beklemediği bir anda, kapılar birer birer açılmaya başladı. O zaman anladı. Geç gelen dualar reddedilmiş değil, zamanı gelince kabul edilmişti. Ve Zeynep artık şunu biliyordu. Allah kalpten gelen hiçbir duayı sessiz bırakmaz.